Açtı mı lan? 15 tane yazdı az önce, gördünüz mü? Bug'a soktum oyunu. Tamirhaneye müşteri geldi. Ne oluyor oğlum? Hadi artık. Hangi yavşak o? Hangi yavşak o? Ya bu aralar hanımefendi gördüm, yakalayamadım. Piç şu tarafa kaçtı. Onu yakalayacağım ama çok özür dilerim. Güvenlik kamerası olsalar götten sikecekler beni. Tamirhaneye müşteri gelmiş. Olmuyor arkadaş, vallahi soyamıyorum ya. Of. Hanımefendi sizi mi tamir edeceğiz yoksa arabayı mı? İnanamıyorum. Ulan yavaş hareket ettiriyorum zaten. Oy, arabanın anasını bellemiş, lastiğimi çok biraz bekleteceğim size. Hemen acilen sipariş etmemiz lazım arkadaşlar.